Merhabalar, bugün sizlere Bir Kepçe Sürpriz adlı hesabımdaki ürünlerin tanıtımını çekeceğim. Tanıtım videosunu çekeceğim. İlk önce bu şekilde lotus tokalarım var. Böyle gold. Ya, kameram çok netlemiyor şu an. Kameram o kadar iyi olmadığı için. Ama renklerinin daha canlı olduğunu düşünebilirsiniz. Renkleri de mor, şeffaf, yeşil, kırmızı, mavi, gold. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bilekliklerim var. Şöyle modellerini göstereyim. Bunlardan sipariş verdiğinizde istediğiniz modeli ve rengi yazarsanız o renkte sizler için yapabilirim. Ve sevdiğiniz rengi belirtirseniz siparişiniz o rengi, o renge odaklı şekilde olabilir. Şöyle koyu pembe, açık pembe, beyaz, sarı ve mor olmak üzere sonsuz güllerim var. Bunlar bu arada ışıkta, yani güneş ışığında çok güzel yansıyor. Evet, şunlarla devam edeceğim. Şöyle squishy anahtarlıklarım var. Şöyle ışıklı kromili anahtarlıklarım var. Işıklar da bu şekilde. Ve hacı yatmazlarım var. Bunları da kenara alıyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde fosforlu kalemlerim var. Şu şekilde yazıyorlar. Dediğim gibi kameram şu an çok sıkıntılı olduğu için aslında çok iyi bir şekilde gözükmüyor. Bunun için özür diliyorum. Postitlerim bu şekilde. Hepsi aynı renk ama elimdekiler bittikten sonra yeni renkler getireceğim. Bu şekilde yeşil kareli simli, yeşil çiçekli simli, düz yeşil, şöyle iki tane yeşilimsi, şu yeşilimsi daha simli, belirgin simli. Bu sarı kar taneli, bu kırmızı yine yeşil gibi belirgin bir simli ve bu mavi bantım var.
Şu şekilde iki tane Hot Wheels'lı. Bunların bir tane, bir tarafı mavi kareli ve kırmızı çizgili. Bu şekilde. Bir tane basketbol temalı kareli mini bir not defterim. Bir adet kromili, bir adet Hello Kitty'li çizgili not defterim var. Şöyle dökeyim. Şu şekilde üç D stickerlarım var. Bunlar çift taraflı yapışkanlı ve yapışkanlar da gayet güçlü. Bunları istediğiniz şekilde istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Telefon arkasına, herhangi bir mobilyanıza. Yapışkanları gayet güçlü yani. Mini mandal tokalarım böyle çok soft renkli, Hello Kitty'li. Ve bir tane de bu şekilde mandal tokam var. Son olarak lastik tokalarım var. Bu şekilde normal lastik tokalarım. Ve yine lastik tokalarım ama daha farklı bir desende olarak bunlar var. Şimdi birkaç tane şey söylemek istiyorum. İlki bir kepçemin fiyatı iki yüz otuz T L. Ee, ve şöyle bir kepçeden ne kadar boncuk çıktığını, yani ne kadar ürün çıktığını daha doğrusu göstereceğim hemen sizlere. Şöyle bir kepçeden ortalama bu kadar ürün çıkıyor. Yani sayalım hemen. üç, on yedi tane ürün çıkıyor. Ve on yedi tane ürün iki yüz otuz T L. Ürünlerimin şu anda elimdekiler bitene kadar yenileri gelmeyecek. Çünkü şu an sipariş verenler için sipariş verdikten sonra ürünlerin yenilenmesi çok iyi olmayacağından dolayı ürünlerimi elimdekiler bittikten sonra yenileyeceğim. Ürünlerin temeli aynı kalacak. Yeni ürünler gelebilir ama elimdeki ürünlerin de farklı renkleri ve modelleri gelebilir. Ve bunun dışında son olarak söylemek istediğim de eğer işte beğendiğiniz, eklememi istediğiniz veya hesabımda neyi iyi neyi kötü bulduğunuzu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu küçük işletmeme biraz daha destek olabilirseniz çok memnun olurum. Teşekkür ederim.